Verilen işlemin sonucu kaçtır? Arkadaşlar çarpmayı tek kök içerisinde yazabiliyorum. Kök içinde 8 çarpı 32 çarpı 2 eksi karekök 50 oldu. 32 çarpı 2 64. 8 de 4 çarpı 2'dir. 50 de 25 çarpı 2. 64 kök dışına 8 olarak, 4 kök dışına 2 olarak çıktı. 2 içeride kaldı. Eksi 25 kök dışına 5 olarak çıktı. 2 içeride kaldı. 16 kök 2 eksi 5 kök 2'den önlerindeki sayıları çıkarırsam 11 kök 2 olacaktır. Doğru cevap C seçeneğidir. Verilen işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi bakalım arkadaşlar, 3 kök 3 artı 108 36 çarpı 3 olduğuna göre 36 6'nın karesidir. 6 kök 3 oldu. Artı 363 121 çarpı 3'tür. 121 11'in karesi olduğuna göre 11 kök 3 olur. Eksi 243 81 çarpı 3 81. 9'un karesi olduğu için 9 olarak çıkar. Bir de önünde 2 var. 18 oldu. Kök 3 yapar. Buradan hepsinin köklü ifadesi kök 3. O halde önlerindeki sayıları toplayıp çıkarabilirim. 3 artı 6 artı 11 eksi 18 çarpı kök 3 yapar arkadaşlar. Bu da 2 kök 3 olacaktır. 2'yi kök içine alırsam 2'nin karesi olarak girer. 4 çarpı 3'ten kök 12 olur. Doğru cevap B seçeneğidir. Verilenlere göre x kaçtır? Kök 135'i diğer tarafa atıyorum. X eşittir kök 15 artı kök 135 yaptı. Kök 15 artı 135 9 çarpı 15 olduğundan 9 3'ün karesidir. 3 olarak kök dışına çıkar. Burada 1 var biliyorsunuz arkadaşlar. Bir tane kök 15, 3 tane daha 4 tane kök 15 oldu. 4'ü kök içine alalım. 4'ün karesi olarak girdi. 16 çarpı 15'ten kök 240 olur. Şimdi B seçeneğine baktığımda arkadaşlar 2 kök 60 ifademiz var. 2 kök içine 4 olarak girer. Çarpı 60'tan kök 240'a eşit olur. O halde doğru cevap B seçeneğidir.
Verilen şeklin çevresinin uzunluğu kaç metredir? Şimdi arkadaşlar burası kök 50, burası kök 200 olarak verilmiş. Şöyle şekli küçük parçalara bölersem bu buraya, burası buraya, bu parça da buna eşit. Demek ki arkadaşlar bu üçünün toplamı da kök 50 yaptı. Benzer şekilde burası eşit, burası eşit ve burası birbirine eşit. O halde bu üçünün toplamı da kök 200 yaptı. Yani arkadaşlar çevre 2 tane kök 50 artı 2 tane kök 200 yapacaktır. Bu halde 2 çarpı parantez içerisinde bu 25 çarpı 2 olduğundan 5 kök 2, burası 100 çarpı 2 olduğundan 10 kök 2'dir. Şimdi 2 çarpı 5 kök 2 artı 10 kök 2'den 15 kök 2 yapar. Çarptığımda bu da 30 kök 2 demektir. Doğru cevap D seçeneğidir. Esra tasarım dersinde alanı 252 cm kare olan kare şeklindeki kartondan alanları 28 cm kare ve 7 cm kare olan iki kareyi aşağıdaki gibi kesiyor. Buna göre kalan kartonun çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Arkadaşlar 252'yi asal çarpanlarına ayırdım. 2'ye böldüm. 126, 2'ye böldüm. 63, 3'e böldüm 21, 3'e böldüm 7, 7'ye böldüm 1 oldu. O halde kök 252, buradan bir 2 çıkar, buradan bir 3 çıkar, bu içeride kalır. 2 çarpı 3'ten 6 kök 7 demektir. Demek ki bunun bir kenarı 6, 6 kök 7'ymiş arkadaşlar. Şimdi burası kök 28. O da 4 çarpı 7'den 2 kök 7. Bunun da 7 olduğuna göre bir kenarı kök 7 olur. Buralar kök 7. Buralar 2 kök 7. Şimdi kalan kartonun çevresi isteniyor. Buralarda 6 kök 7 idi. Şimdi 2 tane 6 kök 7 var. Artı 6 kök 7'den burası gitti. 5 kök 7 kaldı. Ama yanına ne geldi? 3 tane kök 7 geldi. Artı 3 kök 7. Artı burası için 6 kök 7'den 2 kök 7 gitti. Yani 4 kök 7 kaldı. Ama yerine 3 tane 2 kök 7. Yani 6 kök 7 geldi.
Burası 12 kök 7 artı 5 kök 7 artı 3 kök 7 artı 4 kök 7 artı 6 kök 7 olur. 12, 20, 30 kök 7 yapar arkadaşlar. Doğru cevap C seçeneğidir. Aşağıda bir çocuğun vücut bölümlerinin uzunlukları verilmiştir. Buna göre çocuğun boy uzunluğu kaç santimetredir? Çocuğun boy uzunluğu arkadaşlar kök 432 artı 60 kök 3 artı kök 1200'dür. 432 144 çarpı 3 olduğundan 12 kök 3 olur. Artı 60 kök 3 artı 1200 de 400 çarpı 3 420'nin karesi, bu da 20 kök 3 yapar. Kök 3'ler aynı olduğuna göre önlerindeki sayıları toplayabilirim. 12 artı 60 artı 20 kök 3 olur. O da 92 kök 3 yapacaktır. Doğru cevap B seçeneğidir. Verilen eşitliklere göre kare değeri nedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi öncelikle üçgene bakalım. Kök içinde 16 çarpı 10 eksi kök 10'dan 16 4'ün karesi 4 kök 10 eksi 1 kök 10 olarak yazarsam bunu 3 kök 10 yapar. O halde kareye bakalım. Karekök 40 artı 2 karekök 90 eksi 3 kök 10 oldu. Bu 4 çarpı 10. Burası 9 çarpı 10 arkadaşlar. 4 dışarıya 2 olarak çıktı. Artı 9 dışarıya 3 olarak çıkar. Bir de önünde 2 var. 6 kök 10 oldu. Eksi 3 kök 10. O halde 3 artı 6 eksi 2 artı 6 eksi 3 kök 10 oldu. Buradan 5 kök 10 yapar. 5 kök içine 5'in karesi yani 25 olarak girer. O da 25 çarpı 10 kök içinde 250 olur. Doğru cevap C seçeneğidir. Alanı üzerinde yazılı olan karenin çevre uzunluğu kaç metredir? Sevgili arkadaşlar, bir kenarı A olan karenin alanı A kare eşittir 28.800. O halde buradan A eşittir karekök içerisinde 28.800 olur.
Bu da karekök içerisinde 100 çarpı 144 çarpı 2 olarak düşünürsek 100 karekökün dışına 10, 144 karekökün dışına 12 olarak çıkar. 2 içeride kalır. Buradan 120 kök 2 olur bir kenar uzunluğu. Bizden karenin çevre uzunluğu istenmiş. Bir kenarı A olan karenin çevresi 4A olduğuna göre 4 çarpı 120 kök 2'den 480 kök 2 yapar. Doğru cevap D seçeneğidir. Yukarıdaki tabloda toplama işlemine göre bazı sayılar ve sonuçlar verilmiştir. Buna göre A artı D işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar karekök 75 artı A eşittir karekök 108. Burası 25 çarpı 3, burası 36 çarpı 3. O halde 5 kök 3 artı A eşittir 6 kök 3. A eşittir 6 kök 3 eksi 5 kök 3'ten 1 kök 3 yani kök 3 olur. Bu ikisinin toplamı da D'yi veriyor. O halde D eşittir kök 75 artı kök 48. Burası 25 çarpı 3. Burası 16 çarpı 3. Yani 5 kök 3 artı 4 kök 3'ten 9 kök 3 yapar. A artı D 9 kök 3 artı kök 3'ten 10 kök 3 olacaktır. Burada 10 kök içine 100 olarak gireceğinden 100 çarpı 3'ten kök 300 olur. Doğru cevap A seçeneğidir. Yukarıdaki tabloda toplama işlemine göre bazı sayılar ve sonuçları verilmiştir. C artı D eksi A artı 2B bölü D eksi B işleminin sonucu kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu ikisinin toplamı kök 108 olmuş. Kök 75 artı A eşittir kök 108. 75 25 çarpı 3, 108 de 36 çarpı 3. O halde 5 kök 3 artı A eşittir 6 kök 3. A eşittir kök 3 oldu arkadaşlar. Kök 48 ile kök 75'in toplamı D'yi veriyor. Kök 75 artı kök 48 eşittir D. Bunu 5 kök 3 demiştik arkadaşlar. Burası da 16 çarpı 3'ten 4 kök 3. D 9 kök 3 oldu.
B ile kök 48'in toplamı eksi kök 12 olmuş. B artı kök 48'e 4 kök 3 dedik. Eşittir eksi kök 12. O da 4 çarpı 3 olduğundan eksi 2 kök 3 yapar. B eşittir eksi 2 kök 3 eksi 4 kök 3'ten eksi 6 kök 3 oldu. A ile B'nin toplamı C'yi veriyor arkadaşlar. A kök 3, B eksi 6 kök 3. O halde C eksi 5 kök 3 yapar. Şimdi bizden istenen ifadeye bakalım. C eksi 5 kök 3 artı D 9 kök 3 eksi A kök 3 artı 2B. Bunu 2 ile çarparsam eksi 12 kök 3 bölü D eksi B. 9 kök 3 eksi eksi 6 kök 3. 4 kök 3. Burası eksi 11 kök 3 yapıyor. Bir de önde eksi var. Artı 11 kök 3 bölü. Bu da artı yapar. 15 kök 3 oldu. O da 15 kök 3 bölü 15 kök 3'ten 1'e eşit olur. Doğru cevap D seçeneğidir. Aşağıdaki makara sistemine bağlı olan yükün yerden yüksekliği karekök 80 metre, yükün makaraya olan uzaklığı ise karekök 720 metredir. Verilen sistemde yükü yerden yüksekliği karekök 180 metre olacak şekilde yukarı çekiliyor. Buna göre son durumda yükün makaraya olan uzaklığı kaç metredir? Şimdi arkadaşlar karekök 80 16 çarpı 5'ten 4 kök 5, karekök 720 144 çarpı 5'ten 12 kök 5, karekök 180 36 çarpı 5'ten 6 kök 5 demektir. Şimdi burası 12 kök 5. Yükün yeni yüksekliği kök 180 yani 6 kök 5 olacak. Şu anda 4 kök 5 birimde. Yani 2 kök 5 daha yukarıya kalkacak. O halde 12 kök 5'ten 2 kök 5 çıkarırsak yerden yüksekliği düzeltiyorum. Makaraya olan uzaklığı 10 kök 5 olacaktır. 10 da kök içine 100 olarak girer. Çarpı 5'ten kök 500 olur. Doğru cevap D seçeneğidir.
Yukarıda kenar uzunlukları verilen ABC üçgeninin alanı 18 cm karedir. Buna göre ABC üçgeninin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar buraya ben A dersem Pisagor bağıntısına göre A kare artı karekök 48'in karesi eşit karekök 75'in karesi olur. A kare artı 48 eşittir 75. A kare eşittir 27. A eşittir karekök 27 olur. Bu da 9 çarpı 3'ten 3 kök 3 demektir. Burası 16 çarpı 3'ten 4 kök 3. Burası 25 çarpı 3'ten 5 kök 3 yapar. O halde çevre 3 kök 3 artı 4 kök 3 artı 5 kök 3'ten 12 kök 3 olacaktır. Doğru cevap B seçeneğidir.